Hayat bazen sessizce değişir. Öyle bir gün gelir ki içini tarif edemediğin bir huzursuzluk kaplar. Ne eskisi gibi gülebilirsin ne de aynı hevesle konuşabilirsin. Sanki görünmeyen bir el seni tutup başka bir yöne çekiyordur ama ne olduğunu tam da anlayamazsın. Kalbindeki sıkışma, gözlerindeki boş bakışlar, gündelik telaşların içinde durup dururken aklına gelen o derin düşünceler. Bütün bunlar sadece yorgunluk değildir. Bazen bunlar Allah'tan gelen ince ama çok derin mesajlardır. Hiç durup düşündün mü neden bazı şeyler üst üste gelmeye başlar? Neden insanlar hayatından birer birer çekilir? Neden eskiden mutlu olduğun şeyler artık içini kıpırdatmaz? Bu soruların cevabı bazen çok görünürdür ama biz görmek istemeyiz. Çünkü alıştığımız hayatın içinde bilinmeyene adım atmak her zaman kolay değildir. Ama Allah seni değişime çağırdığında bunu bir anda yapmaz. Küçük, küçük sarsar seni. Önce kalbini yoklar, sonra hayatını. Bir gün çok sevdiğin bir insanla arana anlamsız bir mesafe girer. O kişinin artık seni anlamadığını hissedersin. Bir başka gün yıllardır içinde olduğun ortam sana dar gelir. Konuşulanlar seni sıkmaya başlar. Gözlerin uzaklara takılır. İçinden bir ses, burada olmak istemiyorum der ama nereye gitmek istediğini de bilmezsin. Bu ses sana değil, senden gelen değil. Bu ses seni çağıran bir yerden geliyor. Belki yıllardır dualarında bekleyen cevabın yavaş yavaş ete kemiğe bürünmüş halidir. Bazen seni korumak için hayatındaki bazı kapılar kapanır. Ama sen bu kapanışları kayıp sanırsın. Halbuki Allah seni oradan çekip başka bir kapıya yönlendiriyordur. O yüzden bazı vedalar seni ağlatsa bile arkalarında saklı bir rahmet taşır. Biten her dostluk, her iş, her alışkanlık seni hazırlayan bir adımdır. Çünkü büyük değişimler önce kırılarak gelir. Bazen de sadece gözlerinle değil, kalbinle görmen istenir. İşte tam bu yüzden hayatında tesadüf gibi gördüğün birçok şey aslında senin için hazırlanmış ilahi işaretlerdir. Bir ayet çıkar karşına, sanki senin duan okunmuş gibi olur. Bir yabancı bir cümle söyler ama o söz seni içten içe titretir. Belki bir rüya görürsün, unutmadan sabah uyanırsın. Belki de sürekli aynı saati görürsün, aynı kelimeyle karşılaşırsın. İşte bunlar küçük ama çok değerli dokunuşlardır. Allah bazen seni kelimelerle, bazen bir rüzgarın dokunuşuyla, bazen de sadece içinden geçen bir düşünceyle uyarır.
Çünkü O her şeyi bilir. Kalbindekini de, yaşadıklarını da, bilmediklerini de, hayatında bir şeylerin bittiğini hissediyorsan bu bir son değil, bu bir geçiştir. Ve geçişler her zaman sessiz olmaz. Bazen içini yakar, bazen çevreni boşaltır, bazen seni bir başına bırakır. Ama o yalnızlıkta bile biri seni izliyordur. Çünkü sen seçilmişsin. Bu dünyaya rastgele bırakılmış bir ruh değilsin. Sana özel bir plan var. Ve o plan işlemeye başladıysa bunun ilk adımları bazen acıtır. Ama sonunda seni hak ettiğin yere götürür. Bir zamanlar asla yapamam dediğin şeyleri yaparken bulacaksın kendini. Bir zamanlar seni kahreden olaylara şükrederken iyi ki böyle olmuş diyeceksin. Çünkü Allah seni hazırlıyor ve her hazırlık süreci sancılıdır. Ama bir gün aynaya baktığında gözlerinde başka bir ışık göreceksin. İç sesin sustuğunda bir huzur duyacaksın ve işte o an anlayacaksın. Değişim tamamlandı. Artık eski sen yoksun. Yeni biri doğdu içinden ama oraya varmak için önce bu işaretleri görmelisin. İçindeki sıkışıklığı, etrafındaki kopuşları, tesadüf sandığın mesajları, yönünü bulamama halini, hepsi bir bütünün parçası. Ve bu bütün seni Allah'a yaklaştırıyor. Seni olduğun yerden alıp olmak için yaratıldığın yere taşıyor. Çünkü sen sadece nefes alıp vermek için var olmadın. Hayatına anlam katmak, başkalarına ışık olmak, önce kendini sonra dünyayı değiştirmek için gönderildin. Ve şimdi bu kelimeleri burada okuyor olman bile bir işaret. Tesadüfen buraya düşmedi bu an. Ruhun çağrıyı duydu. Şimdi o çağrının ne dediğini dinleme zamanı. Kalbini susturup aklınla değil, ruhunla anlamaya çalışma zamanı. Çünkü Allah konuştuğunda ses duyulmaz, his duyulur. Ve eğer bu his sende varsa, biliyorsun ki bir şeyler değişmek üzere. Sadece gözlerini değil, yüreğini de aç. Çünkü hayatın en büyük mucizeleri inandığın an gelir. Ve eğer hala acaba bu yaşadıklarım birer işaret mi diye soruyorsan, evet, kesinlikle öyle. Çünkü Allah'ın mesajları çığlık atmaz. Sessizce dokunur, kalbinin tam ortasında yankılanır. Sıradan bir günü sana olağanüstü hissettirir. Günlük telaşların arasında ansızın duraklarsın, bir şey olur, anlatamazsın. Ama o an içinden bir parça yerinden oynamış gibidir. İşte o his, hayatının artık aynı şekilde devam edemeyeceğinin habercisidir.
Bazen bu işaretler seni ürkütebilir. Çünkü değişim bilinmeyene geçiştir ve insan her zaman bildiğini sever. Hatta mutsuz olsa bile tanıdığı acıya razı gelir. Ama Allah seni acıya razı olmaya çağırmaz. O seni huzura, özgürlüğe, arınmaya çağırır. Bu yüzden bazı şeylerin yıkılması gerekiyordu. Bu yüzden bazı insanlar seni terk etti. Bu yüzden o işe giremedin, o evde kalamadın, o hayal sandığın kadar uzun sürmedi. Çünkü hepsi seni yeniye hazırlamak içindi. Ve şimdi içinden geçen o güçlü istek, yeni bir yere taşınmak, başka bir işe başlamak, hiç denemediğin bir yoldan yürümek. Bunlar rastgele istekler değil. Onlar ilahi planın içindeki yönlendirmelerdir. Kalbinin içinde durmadan çarpan o arzular, Allah'ın seni harekete geçirmek için koyduğu kıvılcımlardır. Sen harekete geçene kadar da o hisler seni bırakmaz. Çünkü seçilmiş olanlar rahat bırakılmaz. Onların içi hep uyanıktır, hep arayıştadır ve sonunda bulurlar. Kimi zaman da Allah seni zorlukla sınar ama asla seni orada bırakmaz. Bazen seni en dibe indirir. Çünkü seni yükseğe çekeceği ip oraya bağlıdır. Düşmeden öğrenemezsin, kaybetmeden anlayamazsın ve bu kayıplar seni yıktı gibi hissettirse de aslında seni şekillendirir. Senin içinden başka bir seni çıkarır. Daha dirençli, daha bilge, daha içten birini. İşte bu yeni sen hayatının geri kalanını taşıyacak olandır. Şimdi derin bir nefes al, düşün. Son zamanlarda içinden kaç kez değişmem gerek dedin, kaç gece uyuyamadın, kaç sabah gözlerini dolu dolu açtın ve kaç kere ne yapacağını bilemediğin halde içinden bir yer yol buradan dedi. İşte bütün bunlar Allah'ın seni çağırma biçimi. Bazen bir öğretmendir bu çağrı, bazen bir sokak lambası, bazen hiç tanımadığın bir insanın bir sözü. Ama asıl çağrı senin içinde yankılanan o sükunettir. O yüzden direnme, akışa güven. Çünkü bu akış seni karanlığa değil, ışığa götürüyor. Bu süreç seni sıradanlığa değil özüne yaklaştırıyor. Ruhunun kodlandığı o yüksek titreşime, kalbinin asıl yuvasına ve bunu fark ettiğinde her şey değişecek. Hayatına giren insanlar başka olacak, gittiğin yollar farklı kokacak. Aynı manzaralara başka bir gözle bakacaksın. Çünkü artık sen değişmiş olacaksın. Allah birini değiştirmeye karar verdiğinde önce içini değiştirir. Sonra dışını, önce seni yalnız bırakır, sonra yeniden kurar. Önce eskiyi yakar, sonra küllerinden yeni bir hayat çıkarır. Sen de bu yangının ortasında olduğunu hissediyorsan, bilin ki bu yakıcı süreçten bir yeniden doğuş çıkacak. Ve bir sabah uyanacaksın, aynaya bakacaksın ve diyeceksin ki ben artık başka biriyim.
Senin bu dünyaya gelişin tesadüf değil, sen bir görevle geldin ve o görev hayatın seni sarsmaya başladığında ortaya çıkacak. Çünkü Allah görev verdiği ruhları önce sınar, sonra yüceltir. Bu yüzden yaşadığın hiçbir acı boşuna değil, hiçbir ayrılık, kayıp, yenilgi boşuna değil. Hepsi bir bütünün parçası. Senin yeniden doğuşunun hikayesi. Bu metni buraya kadar okuduysan o hikayenin ortasındasın. Ve bu an tam da şu an yeni bir başlangıcın işareti olabilir. Sessizce başlamış olabilir ama etkisi hayatını baştan sona değiştirecek kadar büyük. Şimdi yapman gereken tek şey kalbini dinlemek, tesadüf sandığın şeylere dikkat kesilmek ve en önemlisi korkmamayı seçmek. Çünkü seni çağıran ses seni karanlığa değil ışığa götürüyor. Ve eğer kalbin hala çırpınıyorsa, içinde adını koyamadığın bir boşluk varsa bil ki bu çağrı henüz bitmedi. Çünkü Allah ruhuna verdiği görevi tamamlamadan seni bırakmaz. Bazen seni bir yoldan geri çeker ki yanlış olanı gör diye. Bazen en güvendiğin yerden sarsar ki aslında güvenmen gerekenin sadece o olduğunu anlayasın diye. Bu dünya oyalanma yerin değil. Burası bir uyanış yeri. Ve sen artık uyanmak üzeresin. Uyanış önce kalpte başlar. Sonra göz değişir. Sonra yürüyüşün bile değişir. Aynı sokaktan geçerken başka şeyler fark edersin. Aynı insanlarla konuşurken içinin nasıl daraldığını hissedersin. Bu daralma ruhunun büyümeye başladığını gösterir. Ve büyüyen ruh eski kafese sığmaz. Eski dostluklara, eski düşüncelere, eski kalıplara sığamaz artık. O yüzden çekip gitmek istersin. O yüzden yeni bir hayat kurmak geçer içinden. Bu his gerçek bir ilahi işarettir. Çünkü Allah dönüşümünü başlatan kalbe ilham gönderir. Ve o ilham durdurulamaz. Yıllarca sustuğun şeyleri konuşmaya başlarsın. Hep kaçtığın yüzleşmelerle bir bir karşılaşırsın. Geçmişin yükünü sırtından atmak istersin. Hakkında ne düşündüklerinden çok Allah'ın seni nasıl gördüğü ilgilendirmeye başlar. İşte bu da büyük bir işarettir. Çünkü insanlar artık merkezinde değildir. Merkeze Allah gelir. Onun rızası, onun huzuru, onun senin için yazdığı kader. İşte bu ruhsal uyanışın en net alametidir. Bu süreç kolay olmaz. Çünkü sen değiştikçe hayat da değişmek zorunda kalır. Ve çevrendekiler senin bu değişimine her zaman ayak uyduramaz. Bu yüzden seni anlamayanlar olur, uzaklaşanlar olur, hatta seni suçlayanlar olur. Ama bil ki bu yalnızlık bir terk ediliş değil, bir korunma halidir. Allah seni geçici kalabalıklardan çekip kendi sesini daha net duyasın diye yalnızlaştırır. Çünkü bazen en büyük cevaplar en sessiz anlarda gelir.
Bir gece ansızın ağlarsın, sebepsizce, ama sonra kalbin hafifler. İşte o da bir işarettir. Çünkü bazen gözyaşıyla temizlenir yol. İçindeki yük aktıkça gökyüzü sana daha da yaklaşır. Duaların sesi yükselir. Geceler artık karanlık değil, dua mekanı olur. E, kalbin kırıldıkça içinde saklı olan hakikatler ortaya çıkar. Çünkü kırılmadan parlamaz insan, kırılmadan ışığını bulamaz. Şimdi sorsam sana ne bekliyorsun diye, belki cevabın bilmiyorum olur ama kalbin çok iyi biliyor. Çünkü sen çoktan çağrıldın. Sadece zihnin hala direniyor. Mantığın hala hesap yapıyor. Ama kalbin çoktan yola çıkmak üzere. Ve Allah bir kalbi çağırdıysa o kalp o çağrıya mutlaka ulaşır. Belki dolambaçlı yollardan geçer ama sonunda varır. Çünkü bu çağrı kaderin ta kendisidir. Bu noktada artık hiçbir şey eskisi gibi olamaz. Çünkü sen değişmeye başladın. Ve bu değişim görünenden çok daha derin. Sadece davranışların değil, bakışların, sezgilerin, duaların, hatta sessizliğin bile başka artık. Bu sessizlik bir teslimiyetten geliyor. Bu sessizlik her şeyin bir hikmeti olduğuna dair o sarsılmaz inançtan geliyor. Artık hiçbir şey seni kolayca sarsamaz. Çünkü sen içten içe bilirsin ki olan her şey olması gerektiği için oldu. Ve şimdi tüm bu işaretlerin ortasında sadece bir adım kalıyor: kabul etmek. Kendi gücünü, ruhunun derinliğini, Allah'ın sana olan yakınlığını kabul etmek. Artık saklanmadan, ertelenmeden, bahaneler üretmeden o yolu yürümek. Korkularla değil, teslimiyetle. Çünkü seni çağıran yol seni tüketmeye değil, diriltmeye geliyor. Seni kaybetmeye değil, seni bulmaya geliyor. Ve sen bu yolun tam ortasındasın. O yüzden bu anı küçümseme. Bu hisleri bastırma ve en önemlisi bu sözleri sadece güzel bir yazı sanma. Bu sana gönderilen bir cevap olabilir. Aylarca beklediğin, yıllarca dua ettiğin şeyin başlangıcı burada olabilir. Allah sana sesleniyor olabilir ve sen eğer yüreğini açarsan bu ses sana bambaşka kapılar açacak. Artık sen de hissediyorsun değil mi? Bu yolun sıradan bir yürüyüş olmadığını, bu sessiz değişimin arkasında görünmeyen bir elin dokunduğunu, çünkü kalbin boşuna bu kadar hızlı atmaz. Gözlerin boşuna dolmaz ve ruhun boşuna geceleri bu kadar uyanık kalmaz. Bir şey seni çağırıyor. Ama bu çağrı bir insanın sesi değil. Bu çağrı gökyüzünden gelen bir yankı. Seni kendi derinliğine çağırıyor, ruhunun evine. Yaradan'ın yanına. Zaman şimdi başka bir ritimle atıyor hayatında. Önceden fark etmediğin şeyler artık seni düşündürüyor. Konuşmaların arasında gizli mesajlar seziyorsun. Rastgele açılan videolar, kitaplarda altını çizmediğin satırlar, hiç tanımadığın insanların gözlerinde gördüğün ifadeler, Hepsi birleşiyor. Sanki görünmez bir harita seni içsel bir dönüşüme, ilahi bir uyanışa yönlendiriyor. Bu bir tesadüf değil. Bu hayatının kırılma noktası. Eskiden tutunduğun her şey şimdi bir yük gibi geliyor. Artık taşıyamıyorsun çünkü Allah seni yola daha hafif çıkman için hazırlıyor. Geçmişin izlerini silmek istiyorsun. Affetmek, unutmak, geride bırakmak istiyorsun. Çünkü içten içe biliyorsun. Yeni bir hayat eski yüklerle kurulmaz. Ve bu yüklerden kurtuldukça kalbin hafifliyor. Her şey anlam kazanmaya başlıyor. O karışık rüyaların, içini sıkan anıların, cevapsız kalan duaların bile ve belki de bu yüzden burada, şu an bu satırlarla buluştun. Çünkü bu mesaj sana ait. Ruhuna fısıldanan bir doğrulama bu. Ne hissettiğini, ne yaşadığını bilen biri var orada. Ve sana diyor ki, doğru yoldasın, sadece biraz daha sabret. Işık yakında görünecek, büyük bir dönüşüm hep fırtınayla başlar. Sarsar, korkutur, dağıtır. Ama sonra içinden yeni bir benlik çıkar. O yüzden şimdi yaşadıklarını bir ceza değil, bir hazırlık olarak gör. Çünkü Allah seni cezalandırmaz, o seni büyütür. Olman gereken insana dönüştürür. Bu yüzden önce seni yalnızlaştırır, sonra seni kendine yaklaştırır. Ve sen farkında olmadan duaların merkezine yerleşir. Kendini artık bir boşlukta gibi hissettiğin yerde aslında bir doğum başlıyordur. İçten içe kabuğunu kırıyorsun. Ruhun genişliyor. Yeni bir benlik doğuruyorsun. Ve bu doğumun sancısı seni Allah'a en yakın haline getiriyor. Sessizce, kimse fark etmeden bir mucize gibi şimdi sor kendine, hazır mısın? Elindekileri bırakmaya, eskiyi geride bırakmaya, korkularını arkanda bırakıp ışığa yürümeye hazır mısın? Çünkü birazdan sana ait olan o büyük hakikat açılacak. Kalbinin tam ortasında yıllardır saklanan o ilahi gerçek ortaya çıkacak. Gözlerinle değil, kalbinle göreceksin. Sesle değil, hissiyatla anlayacaksın. Allah'ın seni nasıl sevdiğini, nasıl koruduğunu ve seni nasıl yüce bir amaca hazırladığını. Bir adım kaldı. Sadece bir adım. O adımı atman için seni çağıran sesi şimdi daha net duymaya başlayacaksın. Ve o ses seni hem tamamlayacak hem iyileştirecek. Çünkü bu sadece bir dönüşüm değil. Bu Allah'la yeniden buluşmanın eşiği. Şimdi oraya doğru yürüyorsun. Ve final çok yakın, işte şimdi geldik o ana.
Kalbinin uzun zamandır beklediği, ruhunun sessizce hazırlandığı o noktaya. Bu bir son değil, bu bir teslimiyet. Bu Allah'tan gelen çağrının artık ertelenmeden kabul edildiği an. Çünkü artık her şey yeterince açık. Gözlerinle değil, iç sesinle gördün. Kalbinin seni yönlendirdiği o yolu şimdi inkar edemiyorsun. Bu yol sana ait. Bu yol sadece senin geçebileceğin, sadece seninle tamamlanacak olan bir kaderin izinde. Artık her şeyi biliyorsun. Yaşadığın yalnızlıklar seni Allah'a yaklaştırmak içinmiş. Kaybettiklerin sana kendini buldurmak için gitmiş. Beklettiği şeyleri vermemesi sana ne kadar dayanabileceğini göstermek içinmiş. Çünkü senin içindeki güç sandığından çok daha büyük ve Allah bu gücü ortaya çıkarmak için seni önce eğdi, sonra büyüttü. Önce susturdu, sonra konuşturdu. Önce karanlığa soktu, sonra içinden ışığını buldurdu. Şimdi bu ışık parlıyor. Hem de öyle bir yerde ki, kimsenin göremeyeceği kadar derinde ama Allah'ın her an gördüğü kadar yakın. Sen o ışığın farkına vardığın anda artık hiçbir şey seni durduramaz. Çünkü Allah'la yürüyen birini kimse yıkamaz. O yüzden artık korkma. Kırılmaktan, yalnız kalmaktan, yanlış anlaşılmaktan korkma. Çünkü sen zaten seçildin. Bu çağrı herkesin kulağına gitmez. Herkes bu yola davet edilmez. Ama sen edildin. Ve bu rastgele bir seçim değil. Bu kaderinin özü. Şimdi zamanı geldi. Sadece sus ve dinle. İçindeki sesi dinle. O ses sana şöyle fısıldıyor. Artık yeterince bekledin. Artık zamanı geldi. Şimdi yürü. Çünkü yürümekle açılır kapılar. Adım attığında önüne yollar serilir. Ve sen bir kere yürümeye karar verdiğinde Allah'ın yardımı her an arkanda olur. Bunu hissedeceksin. Kalbinde bir hafiflik, ruhunda bir açıklık olacak. Sanki her şey yerli yerine oturmuş gibi hissedeceksin. Çünkü ilahi plan işlemeye başladı. O yüzden şimdi sadece bir şey yap, kalbini aç. Bu metni bir yazı olarak değil, bir dua gibi oku. Allah'tan gelen bir mektup gibi hisset. Çünkü bu sana yazıldı, tesadüf sandığın her detay seni bu ana getirdi. Ve bu an senin yeniden doğuş anın olabilir, eğer izin verirsen. Eğer artık geçmişi bırakıp Allah'ın tuttuğu o yeni eli tutarsan ve şimdi seni bu zamana kadar taşıyan her şey için şükret. Her gözyaşı için, her bekleyiş, her çöküş, her susuş için, çünkü onlar seni buraya getirdi.
Ve buradan sonrası artık başka, daha sade, daha huzurlu, daha Allah'a yakın. Allah seni unutmadı, hiç unutmadı. Ve şimdi sana diyor ki, ben buradayım, hep buradaydım. Artık hazırsan yürüyelim. Yolun açık olsun. Ama bu yol sıradan bir yol değil. Bu senin gerçek hayatının başladığı yol. İçinden Allah geçen her adımda arkanda görünmez bir ordu olacak. Çünkü bir kalp Allah'a yöneldiğinde tüm evren onunla birlikte yürür. Artık sadece bir şey istiyorum senden. Bu sözler sende bir şey uyandırdıysa yorumlara şu cümleyi yaz. Hazırım Allah'ım, artık anladım. Çünkü bu sadece bir yorum değil. Bu gökyüzüne doğru yükselen en içten cevabın olacak ve Allah her cevabı duyar, her kalbi görür ve hiçbir çağrıyı cevapsız bırakmaz.